Evet, MacBook Pro'muzun açılışını yapalım. Özellikleri neydi? Şuradan okuyalım. 48 GB RAM, 1 TB SSD, M4 Max. IT bir kere açıp bir şeyler yüklemiş durumda. Ne yüklediklerine daha sonra bakacağım. Hop. Evet, her zamanki gibi çok şık MacBook. Yani kim ne derse desin. Fiyat performans kötü olabilir ama şıklık konusunda MacBook'a yaklaşabilen bilgisayar çok az var. Bakalım. Evet. Kendisi bir tane kablo sadece. Bu da bağlantı için. Ha, bunda artık şeyi zorunlu kıldılar. Şu bağlantıyı değil mi? Evet. Ama orası için. Şunda bu bağlantı. Şu girişi ayrı. Bakalım. Ay, ilk defa açılıyor. Şurayı bile kapatmamışlar mı? Tekrar bir çıkartalım. Hoppa. Şu kablomuzu bir takalım. Fiş olarak. Hello, let's get. Şık ve güzel gözüküyor. Bakalım nasıl olacağını göreceğiz. Bu sayede artık üçüncü şeyim bilgisayarım oldu. Bir tane, pardon, iki Linux, bir tane hangi dilde kuralım diyor. English. Bakalım başka neler var. Okey, Almanya'dayız. English. German dictation. Okay. Custom settings varmış. Okay. Buraya bir de Türkçe ekleyelim. Evet. Evet diyelim. Okay. Continue. Alman klavyemiz var diye biliyorum. Q, V, R, T, Z.
Yani otomatikman budur herhalde. Daha sonra düzeltiriz olmazsa. Tamam. Bunları istemiyorum. Not now. Ah. Okay. Şifremizi, password'ümüzü gireceğiz. Bir onu girelim. Evet, derdimiz buymuş. Bu Remote Management denilen şeyi kurmuşlar. Normalden farklı olarak bu Mac'in üniversite tarafından sahip olunduğunu söylüyor. Hadi bakalım. Enroll demek zorundayız görünüşe göre. Yani bunu yapmadan olmuyor mu acaba? Bir giriş yapalım. Evet, Remote Management oldu galiba. Enrollment Management Server'a bağlanıyorum falan gibi şeyler söylüyor. Bekleyelim. Ve password ekranındayız. Login olduktan sonra ve şeye bağlandıktan sonra otomatikman şeydeki kullanıcımı aldım. Active Directory'deki Creating an account diyerek içeriye giriyoruz. Bakalım. Wireless'a bağlandık. Diğer şeylere bağladık. Bu arada şunu çok güzel yapmışlar. Yine Apple'ın şeyiyle mıknatıslı şöyle çat diye şuraya geliyor olması. İçine bir şey sokmakla falan uğraşmıyorsunuz. Uygun yere gelince direkt <coughs> location servislerini istemiyorum. Otomatik bağlanıyor. Don't use. Şuradan time zone'umuzu seçelim. Çok komik ya. Ben Almanya'da olduğumu anlıyor. Almanya'yı seçmiyor yani. Şuraya gelsek. Şurada. Bremen. Continue. Touch ID'yi daha sonra kuralım. Continue. Bunun ne olduğuna sonra bakacağım. Evet, Mac'e hoş geldiniz diyerekten başladım. Continue. Evet, klasik Mac açılış. System Settings, App Store. Macintosh kullanmayalı Okey. Zaten onsuz geçme gibi bir şansı yok gibi. Macintosh kullanmayalı 8 seneden fazla oldu herhalde. Dur bakayım. Tabii mouse ikinci tuşu yok bunda. Şuradan System Finder, New Finder Window. Aa, terminal için bile uğraşıyorduk diye hatırlıyorum. İlk önce şey mi? Şunu mu açıyorduk? Yok. Launchpad'den. Evet, uzun zamandır kullanmıyor olduğum ne kadar belli bir şekilde belli yani. Dur bakalım, ayarlarımı falan filan yapıp ne kadar alıştığımı daha sonra kaydederim.